Merhabalar. Ee, perdesiz gitardaki biliyorsunuz en önemli şey entonasyon. Eğer entonasyonu doğru olarak çalamazsak, notaların doğru yerlerine basmazsak tamamıyla detone ve e, müziğin dışında duyulacağız. Bunun için de yapmamız gereken şey gamları tellerin üzerinde, yani tek tek telleri ayırıp çalışmak. Kalın mi telinde birinci perdeden on ikinci perdeye kadar, la telinde gene aynı şekilde, re telinde, sol telinde, si telinde do majör gamlarını çalışacağız. Şimdi burada çalışırken yapmamız gereken en önemli şey hiçbir şekilde vibrato yapmamak. Hemen şöyle gösteriyorum. Şu yok. Bu olacak iş değil. Çünkü o zaman notaları hep kaydıra kaydıra buluyor olacağız. Hemen la telinden devam ediyorum. İlk etüdünüz bu olacak. Ee, bu etütleri doğru dürüst yapabildikten sonra, yani her tel üzerinde doğru entonasyonuna yaklaştıktan sonra mesela do majör içerisindeki do majör gamını çeşitli çeşitli glissandolar ve atlamalarla çalacağız. Mesela bir örnek vereyim size.